Hoş gelmişsin, şeref getirmişsin evimize ağam.
Eyvallah. Demek sarı kızın dünya nimetinde gözü yok.
Yok.
Halil Efendi, bu kızın gönlü kim bilir kimde. Zaten bir atasözü vardır. Bir kızı kendi haline bırakırsan ya davulcuya varır ya zurnacıya. Sarı kız kim bilir hangi çulsuza gönlünü kaptırmıştır.
Yani ne desem yalan olur ağam.
Baba istedikten sonra kızın dilediğine verir.
Yapamam ağam. Yetim büyüdü sarı kızım. Dertli büyüdü. Çile çekti.
Belki haklısın ağam. Cüretimi bağışlayın. Fakat benim malda mülkte gözüm yok. Benim dünya malı ile işim yok Ahmet Ağa. Ben Rabbimden başkasına kulluk edemem. İman eden yalnızca Allah'a kulluk eder. Gerçek olan yalnızca Allah'tır. Ona ermek, onun yolunun tozu olmak istiyorum. Neden ısrar edip duruyorsun babama? İnsan kula el açmamalı. Yalnız Allah'a açmalı. Fakir olmak ayıp değil. Dünya malıyla övünmek ayıp. Gerçeğin, her şeyin gerçek sahibi Yaradan'dır.
Bunları kulağına kim sokmuşsa sana kötülük etmiş. Parasız pulsuz yaşanır mı? Malın paran neyse değerinde odur. Ben buraya Allah'ın emriyle oğlum Mehmet'e istemeye geldim. Nasihat değil. Benim bildiğim büyük dururken küçüğe laf düşmez.
Büyük yalnızca Allah'tır Ahmet Ağa.
Hadi dur, dur, dur ağam dur.
Bırak oğlum Allah! Bırak!
Beni onun yanında küçük düşürdün. Tepilir mi böyle kısmet?
Beni affet baba. Kısmetim o değil benim. Eğer ki bilmeyerek sana karşı bir suç işlediysem affet beni.
Sen bilirsin kızım. Benim namusumu tüketme. Beni ona buna mahcup etme de gittiğin yola devam et.
Allah şahidimdir baba. Başka bir yolda değilim ben. Ben hak yolundayım. Beni yolumdan çevirme baba.
Vakit geç oldu canım kızım. Yarın da çok işim var. Yorgunum, yatacağım. Hadi Allah rahatlık versin.
Ey ulu Rabbim! Yeri göğü yaratan yüce Allah'ım! Sana niyaz eder, sana sığınırım. Verdiğin nimete, sıhhat ve afiyete hamd ederim. İmanından ayırma beni. Bir günah, bir kusurum varsa affet. Bağışla Rabbim. İçimde yanan aşkın, rahmetinle nurlanan bu nurundan beni mahrum etme ya Rabbim. Sana hamdü senalar olsun ya Rabbi. Dualarımı kabul et ya Rabbim. Biliyorum, sen bağışlayıcısın. Ahmet Ağa gibi kullarını da affet Allah'ım. Onları günahkar eyleme. Biliyorum. O parasına, servetine güvenerek böyle konuşuyor. Bu gafletten onu da kurtar ya Rabbim. Amin.
Işığın yandığını gördüm. Nasılsın diye merak ettim de. Demek ki Tanrı'ya niyaz etmeyi öğrendin. İyi. Çok iyi. Allah kabul etsin. Hadi yavrum, yarın sabah erken kalkacağız. Yat artık. Allah rahatlık versin sana.
Sana da baba.
Dün gece babama beni istemediğini söylemişsin. Neden istemezsin sarı kız?
Ben seni değil, hiç kimseyi istemem Mehmet.
İsrafil. O da peşindeymiş, doğru mu?
Doğru. Kızı yalnız bırak.
Demek sen de buradaydın. Asıl sen bizi rahat bırak. Ben onu Allah'ın emriyle babasından istettim. Anlıyor musun?
Senden önce ben istemiştim. Ama sarı kız sana olduğu gibi bana da aynı cevabı verdi. Bir daha ona sokulma. Ona yaklaşma Mehmet.
Söyle bakalım. Yaklaşırsam ne yaparsın?
Sakın ona bir daha yaklaşma, anlıyor musun Mehmet?
Aklını başına topla. Aklını başına topla.
Ah! Durun! Ah! İkiniz de şeytana uyuyorsunuz. Günaha giriyorsunuz.
Şimdi seni öldüreceğim.
Kardeşsiniz siz. Allah'ın verdiği cana kıymak günahların en büyüğüdür.
Bırak! Bırak onu, ne oluyor?
Sakın ola bir daha karşıma çıkma. Bu son olsun.
Sen de bunu sakın unutma Mehmet. Seninle görüşeceğiz.
Yürü hadi yürü. Sonra hallederiz nasıl olsa.